Az bir hızlandıralım. Az bir hız verelim.
İçini göster. Paket sayımız, dakikadaki üretim sayısı. Yavaş.
Tamam. Tamam, elini tamam, bırak. Evet.
Göbeği götürecek. Kullanma, yanma, ağır hasarlar
Ar-Ge odamız. Burada her iki makinamızın da bütün tasarımları burada kendi Ar-Ge ofisimiz olan burada yapıldı. Ondan sonra kendi atölyelerimizde üretim yapılarak bu iki makine, hem cerrahi maske makinesi hem de N95 maske makinesi bu şekilde imal edildi. Bu şekilde özgün tasarım olan Türkiye'de başka N95 makinesi, yani yerli ve milli imkanlarla yapılan başka bir makine yok. FFP2 maske makinesini imal etmiş bulunmaktayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın her zaman vurguladığı gibi yerli ve milli olma duygusu içerisinde okulumuz öğretmenleri ve öğrenci arkadaşlarımız bu süreçte 45 günlük süre içerisinde Hafta sonları dahil olmak üzere çalışma yaparak burada kendi ofisimizde çizimler yaparak makine imalatını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Makine alanı öğretmenlerimiz, elektrik alanı öğretmenlerimiz ve öğrencilerimiz ve çözüm ortaklarımız sürekli olarak 45 gün içerisinde hafta sonları dahil, sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde dahi biz burada vakit geçirdik. Bu üretmiş olduğumuz hem cerrahi maske makinesi hem de N95 FFP2 maske makinesi tamamen TSE şartlarına uygundur.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü İş Sağlığı Güvenliği Birimi olarak bu çalışmada bizim iki fazdan oluşan bir çalışmamız oldu. Birincisi makinelerin standartları ve yasal şartları karşılaması ile ilgili. Her iki makinemizde makine emniyeti yönetmeliği ve CE işareti yönetmeliğinin şartlarının tamamını karşılayacak şekilde dizayn edildi ve tasarlandı. Her iki ürünümüzde tüm yasal şartları, tüm standart gereklerini ziyadesiyle, fazlasıyla karşılayacak şekilde üretilmiştir.